Evet, ilk önce klasik zaten her zaman gibi hızlı hızlı başlayacağım. Yani bu klanın özelliklerini zaten bir okuyun kendiniz. Onu zaten biliyorsunuzdur artık ama ben yine de söyleyeceğim, her şeyi anlatacağım zaten. Şimdi klan basit bir klan. Zaten başlangıç klanlarından biri olduğu için de hani beginner friendly de diyorlar. Hani yeni başlayan oyuncular için önerilen klanlardan biri zaten. Yani oynamanız gereken bir klan. Güzel bir klan. Vay, benim de en çok ilgimi çeken klan da ilk aldığım zaman. Hani kurt falan, hani Türk hesabı. O hesap güzel gelmişti yani. Kurt klanını yapmanız gereken şeylerden en önemlisi genel olarak etraftaki şeyleri hep öldürmeye çalışmanız lazım. Şu anlamda öldürmeye çalışmanız lazım. Atıyorum kurt gördüğünüzde onları kesmeye çalışın. Ya da herhangi bir böyle bu tarz atıyorum tilkidir, ayıdır falan kesmeye çalışın. Çünkü onları kestiğiniz zaman size yiyecek gelecek. Kurt klanında en, yani şöyle diyebiliriz kurt klanı için. Hani en güçlü ekonomi klanı değil. Hatta en güçlü değil, güçsüzlerden biri diyebiliriz. O yüzden bu klanda şöyle bir şey yapmanız lazım. Elinizden geldiğince ekonomiyi de stabil tutarak, çok iyi asla olamaz. Yani bu klanda iyi işler yapmak istiyorsanız çok iyi olmaz hiçbir zaman ekonominiz bu klanda. En azından bunların artı olarak, yani hani değer olarak, geliriniz olarak bahsediyorum. Bunu söylemeye çalışıyorum. O yüzden şöyle bir şey yapmanız gerek. Her zaman ekonominizi en azından belli bir minimalize hale getirmeniz lazım bazı şeyleri bu klan oynarken. Ne demeye çalışıyorum? Yani atıyorum mesela, ya şimdi ben bu videoda aslında şey öğretmeye çalışacağım size. Kurt klanının erkenden adamlara saldırabileceğiniz, kendinizi koruyabileceğiniz bir build'ini göstereceğim. Hani şöyle, olayı şu aslında, bu biraz hani nasıl diyeyim size, biraz da oyunun ciddi kısmı yani artık rank kasmak isterseniz ya da hani eğlenmek için de yapılabilir bu. Hani sadece onun için değil. Onun için anlatacağım esas bunu. Bu göstereceğim oynayış stilinin olayı şey. İkinci yıldan, yani ikinci yılın ortasından falan adamlara böyle güzel bir 8-10 kişilik bir orduyla girebilmenizi sağlayacak bir sistem bu. Güzel bir sistem. Yani early rush deniyor, erken rushlama. Onlarda kullanılan bir sistem ve şimdi oyuna bir sürü klan geldiği için aslında onlarda da güzel rushlar yapılabiliyor ama Kurt klanı da gayet güzel bir klan zaten. Rushlama açısından zaten. Genel olarak bakıldığında. Bilgisine geldiğimizde yani bunlar rushlama, yani bu build için, hani bu oyun stili olarak benim size göstereceğim tarzı oynamak için bunları falan boş vereceksiniz gibi olacak aslında. Daha uzun oyunlarda da buraya gitmenizi tavsiye ediyorum ama ben şimdi size kısa ve bence en güçlü şey, yani en güçlü bilgisinden ilerleyeceğim anlatmaya, oynama, oradan oynayacağım.
Şöyle yapacağım. İlk önce buradan, yani keskin baltalardan başlayıp şu bilgisine gitmeye çalışacağız. Çünkü bu bilgisinin olayı çok iyi. Şöyle bir şey var şimdi. Kurt klanının bir özelliği var. Bu özellik ne? Demiştik zaten işte yaratık keserek, kurt falan keserek şey alabiliyorsunuz. Neydi onun adı? İşte lan yiyecek alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir özellik var. Sizin askeri birlik, yani askeri birlik yaptığınızda o askeri birlikler sizin klanınıza mutluluk veriyor. Ya bu klanda mutluluk sıkıntısı oluyor. Mutluluk sıkıntısını oradan getiriyor zaten. Yani ne kadar askeri birliğiniz varsa o kadar mutluluğunuz oluyor gibi bir şey oluyor. Güzel bir şey bu. Bayağı güzel bir şey. Üstüne askerleriniz daha az yiyecek tüketiyor. Normal bir klandan %30 daha az tüketiyor. Bir de bir özellik daha var. Onu birazdan gösteririm size. Onun dışında işte bu bilgiye gittiğimizde askerlerin üretim, yani tükettiği yiyeceği %75 azaltıyor. Yani o yüzden buna gitmeye çalışacağız elimizden geldiğince. İlk önce onu yapıp erkenden saldırmak için taktik böyle oluyor. Bir de bu klanın bir özelliği daha var. Atadığınız ilk savaşçı parasız oluyor. Yani para harcamıyorsunuz. Bu yüzden şunu tavsiye ederim ben size. Bol bol gidin böyle askerlerinizi savaştırtın. Bol bol, bol savaştırtın böyle askerlerinizi. Sürekli kesin. Ölsün, ölmesin diye, ölmesin falan diye korkmayın ölecek falan diye. Hani ölsün, yeniden yapın. Önemli değil. Çünkü hani şöyle bir şey var bu oyunda. Popülasyonunuz ne kadar yüksekse mutluluğunuz o kadar düşüyor. Hızlıca yenisi çıkar. Önemli değil. Hani, tabii bokunu da çıkarmayın. Abartmayın da hani böyle etrafınızı temizleyin. Bakın 15 yiyecek falan geliyor mesela. Hani bunlardan. Ben şimdi gidip bunu öldürteceğim yani. Ya da öldürtmeyelim. Ya da öldürtelim. Ölsün. Bir şey olmaz dediğim gibi yani. Bir şey olmaz. Burada şanslı bir yerde doğmuşuz. İki tarafımızda ağaçlar var. Ormanlık alan var. Çok iyi. O için bayağı güzel bir alanda doğmuşuz. Hemen geçiyorum. Şimdi buradan lejyonlardan. Buradan bunu seçebilirsiniz. Bodyguard geliyor. Güzel oluyor. Ya da işte biraz daha uzun, hani atıyorum 3. yıldız alacağım diyorsanız o civarda ya da daha erken yapabilecek kadar rahat bir oyundaysanız bunu yapın. Bundan gidebilirsiniz. Çünkü şu gerçekten güçlendirebiliyor. Yani savaş şefini çok güçlendirebiliyor. O şeyleri yapmak. Ne şeyleri yapmak işte. O yükseltmeleri yapmak. Demir ocağını teker teker. Ama biraz işte dediğim gibi maliyetli olabiliyor yani. Mesela onun için ben hani onu yapmazsınız dedim. Ya hani uzun oyunlarda dedim. Bunu direkt boş verin. Bunun için iyi, bu kadar için iyi değil bence. Onun dışında bu da güzel. Military buildinglerini daha aza, yani savaş buildinglerini daha ucuz bir maliyete üreteceksiniz yani. Güzel olacak o yüzden. Onun dışında gördüğünüz gibi bak ne diyor? Genel olarak yükseltmelere falan da bağlı bu lejyonlar. Ben bodyguard'dan devam edeceğim. Yani aslında uzun oyunlarını tercih edelim ama şimdi bak şurada güzel bir şey. Şimdi Ha ya da yok. Legion'a devam edeceğim ben. Çünkü Legion'da askeri yani fazladan bir asker falan basabilirsiniz gibi düşünün. Hani şöyle düşünün, ne demek istiyorsun diyorsanız. Şunu demek istiyorum. Şimdi %25 daha ucuza asker üretiyorsunuz demek. Yani bir asker daha fazla bile üretebilirsiniz. Hani atıyorum 700'e normalde 6 tanesi 700'e 7 tane asker üretebiliyorsunuzdur belki hani. Böyle olunca. %25 daha ucuza gelince ve o bir asker emin olun çok şey fark ettirebiliyor bu oyunda. Onun dışında ben erkenden hemen demir ocağını kurdum. Bunu niye yaptım diyecek olursanız da şunun için yaptım. Bizim savaş şefimiz çok güçlü. Şu açıdan çok güçlü. Hasarı çok yüksek. Oyundaki en yüksek savaş atak damage'i olan savaş şeflerinden birisi. Ve gerçekten çok vuruyor. O yüzden etrafı onunla temizleyeceğiz. Hani mesela burada kurtlar var ya mesela. Bunları gelip kestireceğiz sürekli onunla. İyileştirip kestirip, iyileştirip kestireceğim paso. Öyle et de kasmış olacağız. Güzel bir sistem olacak bu da böylece. Onun dışında bakıyorum. Ha bir de hemen bilgiciyi de atadım. Normalde de bunu çok alanda yaparsınız bunu. Atarsınız erkenden bilgiyi kasmak için. Çünkü önemlidir bilgiyi kasmak bu oyunda. Dediğim gibi bu yoldan gideceğim bu arada. Buradan buraya da gideceğiz böyle. Önemlidir bilgi kasmak bu oyunda. Ama bu klanda hemen rushlayacağımız için hızlıca şuna gitmek istiyorum ben şu anda. Hatta elimden gelirse bunları da açmak istiyorum, şu ikisini de. Güzel olur çünkü onları da açabilirsek. Neyse şimdilik ilk hedefim bilerek pazar yerini de kurdum. Hemen 200 golda çıkıp 5 tane demir toplayıp hızlıca savaş şefini çıkaracağım. İlk amacım bu olacak. Ben bu madeni şu anlık kullanmayacağım. Çünkü 5 demir yetecek. Biz erken saldırı sistemiyle oynuyoruz şu anda. Erken saldırı sisteminde de şu an o kadar demir ihtiyacım yok. Gerekirse çıkartırım sonradan. Şimdilik 5 demir yeter. Hemen hızlıca ama şey yapmam lazım. 200 gold'a ulaşmam lazım hızlıca. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Sonra burayı temizleyeceğim ben. Bu sırada ne yapabiliriz diye bakarsak şunu yapabiliriz. Vallahi bir tane daha trading post da kurabiliriz aslında. Çünkü para ihtiyacımız yok ve erkenden saldıracağız. Bunu unutmayalım. Onun dışında bir tane daha yiyecek yeri yapmamız güzel olabilir. O yüzden buraya alabiliriz. Burada kurt var. Vallahi 200 gold'u bekleyeceğiz şu an gibi duruyor. Colonization gideceğim buradan bu arada. Colonization. Benim planım şu Sharp Axis. Colonization, Medicine, sonra da Field Rations gideceğiz. Çünkü Medicine yapmam sebebim aslında normalde ben çoğu klanda şunu yaparım. Çünkü popülasyon ne kadar çoksa o kadar güçlüsünüz demiştim zaten önceki videoda da. Popülasyon önemli bir şey. Ama şimdi ben savaşta çıkaracağım. Bu savaşta sürekli yaralanacak etrafı temizlerken. Ve daha hızlı iyileştiririm mantığıyla ben bununla bunu yapıyorum. Hani tabii yine size kalmış bir. Ben kendim böyle oynuyorum. Ben ne yaparsam onu yapmak zorunda değilsiniz ama hani yani bence güzel oluyor yani. Güzel olabiliyor yani. %50 cidden fark ettiriyor bu arada. Şimdi bilgi gelecek. Colonization'ı açalım. O sırada az kaldı savaş şefinin de gelmesine.
Hemen açalım şöyle. Ha, bu arada şundan bahsedeyim o zaman bu sırada. 200 şeye ulaştığımızda artık bizim savaş şefimiz bir yere, bir bölgeyi, tabii temizlenmiş bir bölgeyi bir de sınırımız olan bir bölgeyi bizim bölgemiz yapabilecek bedavaya, yiyecek vermeden. 500'de de yani şöyle söyleyeyim. Genel olarak kendi savaş yerinde, yani başka yerde savaşıyorsanız askerleriniz güçlenecek gibi düşünebilirsiniz. En basit şekli bu. Bir de şöyle bir şey olacak. Ne oldu lan? Şunu keşfettik bir yandan. Bir de işte bu Ece'nin, hani Ece'nin ismi Ece şu an. Bende kostüm vardı galiba, emin değilim ismini. Ha, çıkardım. Tamam. Şimdi bak çıkardım. 22 hasarı var. Şu an eksi 2.2 yiyor. Kış oldu yüzünden. Şimdi buraları ben temizleteceğim bunu. İlk önce şurayı temizlesin. Çünkü şuradaki yiyecek yerini de almak istiyorum. Çünkü kurt klanında biraz yiyecek sıkıntı oluyor dediğim gibi. İki tane yiyecek yeri kesin almam güzel oluyor yani, kesin almak. Görüyorsunuz canı bayağı geliyor zaten. Hani o yüzden şifacı. Mesela şimdi ben bu halde o 4 tane kurda nasıl saldırtayım bunu hani? Kesemez ki zaten. Hani o yüzden şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. O yüzden ben genelde şifacı atıp bir yere erkenden hemen şifacıyı atıp paso bunu iyileştirip saldırtıyorum. İyileştirip saldırtıyorum. İyileştirip saldırtıyorum. Böyle etrafı böyle temizlemeyi düşünüyorum yani ben. Ben koyunlarımı hemen kesiyorum. Hızlı rush build'indeyiz. Hızlı rush şey yapıyorum zaten. Erkenden saldırma oyun stili yapıyorum. O yüzden kesiyorum koyunlarımı. Zaten aslında kurtların olayı budur yani. Hani erkenden saldırıp bitirmektir adamların işini biraz. Çünkü erkenden daha güçlü klan. Mesela şimdi oyunda bazı klanlar var. DLC klanları özellikle. Mesela şimdi Boğa klanı olur, Ejderha klanı olur. İkisini de ben çok severim, oynarım. Mesela ikisi özellikle yani ileri oyunda eğer oyun uzarsa böyle 4. yıla, 5. yıla ya da 3, hadi 3'ün sonu bile olsun uzarsa yani ciddi sıkıntılar çıkarıyor. Öyle söyleyeyim. Yani cidden sıkıntı yaratıyor. Şu anlamda ciddi sıkıntı yaratıyor. Yani kendine has özellikleri var dedik klanın. O klanlar da biraz da işte hani late game klanları, geç oyun klanları diyelim hani. Oyun ileri safhalarında daha güçlü olacak klanlar ama kurt klanı bence öyle bir klan değil. Erkenden, ne kadar erkenden bir rakibi tuzağa düşürüp erkenden saldırabilirseniz hazırlıksız anında o kadar güçlüsünüz bence. Çünkü yani ciddi bir hasar avantajı var klan şefinizin. Canı biraz daha az diğer savaş şeflerinin. Zırhı da biraz daha az ama şu hasar çok fazla yani. Kurtu 3 atıyor zaten. 2 atacak atmasa zaten yani.
Hemen şimdi çıkmışken hemen şurada temizleyelim. Bak hemen. Hemen hiç bekleme yapmayalım. Temizleyelim şöyle güzel güzel. Hemen ikiniz de bu arada ikisini de bir tane şey saldırırsanız daha iyi olur. Yönlendirtirseniz. Böylece daha az hasar yersiniz. Şimdi burayı temizledim. Ya burayı mecbur alacağım ama normalde şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle bir taktik yapabilirsiniz aslında normalde. Hatta yapacağım sonrasında. Şuraya alabilirim. Bilerek kurt şeylerini öldürmeyip almayıp hani sürekli kurt doğuyor ya burası in olduğu için. Sürekli oradan yiyecek kasabilirsiniz de hani 15 yiyecek için değer mi? Sizin bileceğiniz bir iş ya. Yani canım çekti diyorsanız yapabilirsiniz. Hemen Medicine'a geçtim. Hemen hızlıca. Var. Onun dışında şimdi ben hemen şey yapmak istiyorum. İkinci taş madenini de kuracağım artık. Çünkü taş da çıkartmamız lazım. Onun dışında bir tane de şey kuralım. Heh, şunu da kurmuştuk. Bunu atayalım hemen. Bir tane daha şey yapalım o sırada. Onun dışında benim izci keşfediyor. Şunları da keşfetsin. Ya map biraz büyük mü yoksa bana? Allah Allah. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım? İyileşti. Hemen hiç bekleme yapıyorum. Direkt bak 5 kurt var. Saldırıyorum. Hemen saldırıyorum. Oyun. Sen gel de. Hemen gel şöyle. Hemen yiyin şunu. Süper. İkiniz de aynısına. Sen tanklama. İkiniz de, hayır, ikiniz de şunu. Bak. Hiçbir birim kaybetmedim. Buraya aldım. Burayı şimdi bilerek kesmeyeceğim ben ama. Brown Bear diyor. Şimdi bu ayıyı da keserim. Ayı çok yiyecek veriyor. 120 yiyecek veriyor ayı bu arada. Haberiniz olsun yani. Şimdi ayıyı da keselim ya. Ayıyı da keselim. Şu tanklasını olmadı öldürtürüz ya sonra. Sen git öl ya. Sen ölebilirsin. Çünkü parayı arttırmak istiyorum. Parayı arttırmak istiyorum. Şöyle arttırmak istiyorum. Parayı arttırıp hızlıca asker basıp erkenden saldırmaya çalışıyordum. Çünkü amacımız oydu zaten. Hani demiştik. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Normalde taşın hepsini çıkartıp yükseltme yaparsınız. Ben ama direkt şöyle bir şey yapacağım. Eksi çok yememek için belki taşı 5 tane olduğunda, yani Scout Camp'i de yükseltebileceğim anda durduracağım taş üretimini. Scout Camp'i neden yükseltiyorsun diyeceksiniz de rakip topraklarını keşfetmek için Scout Camp'inizin gelişmiş olması lazım. Gelişmiş olmadan yükselttirmiyor çünkü. O yüzden yapıyorum bunu da. Asker basmadan önce şunu da açmaya çalışacağım. Çünkü hani %25 daha ucuza gelecek ya. Onun dışında biz madem bunu yapıyoruz, o zaman bir yandan şunu bir yükselteyim hemen. Bir tane izci atayım. Bu izci keşfetsin gidip ya. Rakibin alanı neredeyse artık bir orayı keşfedelim. Bizim beleş koloni özelliği vardı.
Ya burada işte dediğim gibi ben demin dediğim gibi şey yapmak istiyorum aslında şu anda. Hani burayı farmlamak istiyorum da 15'te yani. Hani 15'te çok değil. Burayı alalım. Hani göstermiş olayım. Buraya üstüne bastım, şuraya bastım, alıyor işte direkt. Bedava yiyecek gitmedi cebimde. Şöyle keşfedelim. Burayı da almış olalım. Onun dışında şimdi şu an her şeyimiz çok iyi. Şu an yapabileceğim tek şey şu para kasılmasını bekleyip sonra saldırmak. Bu kadar basit işte. Hızlıca hemen ekonomimi güzelce ayarladım. Paramı ayarladım. Hatta şu an basmasam da olur. Bunları şimdi basmayalım. Biraz da para artsın. Öyle basalım bir yandan scout'un keşfetsin. Biliyor musunuz? Çünkü koyun, yani ben koyunlar normalde hani şey olur. Odunu tüketimini azaltmak için güzel olur ama şu an 5 koyunum var. Ben bu koyunları hani açlık durumunda keserim. Saldırığında baktım aç kalıyorum. Keserim direkt, tamam mı bu koyunları? Oh! Koymaz bana. Çok iyi oldu bu. Şimdi eline gelince para kasmaya devam edeceğim dediğim gibi o yüzden yaşananlar. Bu köpek bize saldırıyor. Harbiden de köpek saldırıyormuş bu arada. O zaman yavaştan şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben şuraya şunu atayım. Şuraya şunu atayım. Şuraya şunu atayım. Şuraya şunu atayım. Savaşlarımızı basacağız. Şimdi 10 tane falan yeterli olur yani. Zaten o kadar para da gelmeyecek ki biz hani o kadar 10 kişilik ordu yapacak kadar. O yüzden bak, daha birinci yılın, yani şu an 8. ikinci yılın başındayız daha. İkinci yılın başında adama erkenden saldırma taktiğidir yani. Bu taktiğin olayı budur aslında. Güzel bir taktik yani. Rakibinizi, ya karşınızdaki adamlar çok iyi oyuncular değilse böyle hani onları siz gafil avlarsınız. Ben de çok iyi, çok iyi bilmem demiyorum ama yani belli miktar biliyoruz ve şimdiye kadar çok işime yaradı yani bu taktik benim. Çok saldırı, erkenden saldırıp gafil avladım onları. Kış da bir bitemedi ya. Bir tane daha keseceğim. Sıkıntı olmaz yani. Hastalıktan kırıldı ki köy. Öldü mü birileri lan yoksa? Yok, ölmemiş herhalde. Neyse. Şöyle bir şey yapacağız. Para yeterince biriksin, zaten hızlı birikiyor şu an bayağı. O yüzden şu ikisini, hatta 5, üçünü falan paradan eksi yemeyecek şekilde direkt askere gönderiyoruz. Köylüleri de gönderirim. Onun dışında woodcutter'lardan da bir iki tanesini gönderirim. Bayağı bir oduncu var çünkü. Onun dışında şimdi ben şu kaçlık ordu yapsam? Heh, dur. Bir 40-50 deneyim daha lazım bana. Savaş deneyimi. Bak hemen şuradan kasalım ya. Dur. Bir iki tane şu yaratıktan keseceğim ki şey kasılsın. Kesebilecek miyim lan? Oğlum 3 tanesi yemezsin. 3 tanesini kesemem de.
Lan basamadım. <gasps> Oğlum ölüyordu. <laughs> Bir an daldım. Sağda telefona mesaj geldi, ona baktım. Ana daldım. Neyse sıkıntı yok, hiçbir şey olmadı. Bak nasıl hızlı iyileştiriyorlar görüyor musunuz? Hemen bak, hemen nasıl iyileşti. Bak 150 işe yarıyor yani. Bence işe yarıyor yani. Mantıklı. Onun dışında bir bize saldırıyor. Kim saldırıyor lan? Tam. Savaş deneyimi 10 tane gelir herhalde bundan. Savaş deneyimi gelsin. Sonra askerlere basabileceğim güzelce. Tamam süper. Bak geldi. %25 daha ucuz alacağız şimdi. Şimdi hemen köylerimi atayım. Hemen. Hemen şunları bir hemen yapsınlar şunları seriden. Onun dışında çok fazla oduncum var zaten. Ben oduncuların bir tanesini düz insana çeviriyorum. İkinci yılın başındayız. Yani ikinci yılın ortalarına yaklaşıyoruz şu anda. Bunların bu yılı bittiği anda herkese askere verip dalıyorum ben bu adama. Adam base'ini de keşfettim. Ne yapıyor lan? Ha. Şimdi herkese askere veriyoruz. Herkese asker ol. Sen olma, sen şeysin. Siz de asker olun. Onun dışında odunculardan biri de asker olabilir. Çünkü odun çok alıyoruz zaten. Sizin ikinizi insan yapalım. Hatta biriniz daha asker olun. Hepiniz şimdi toplaşın buraya. Gelin şöyle. Kaç kişi olduk? 9. Savaş şefleriyle beraber. Güzel. Hatta biraz daha yapabilirim. Yani şu an şu yaralı da yapamadım. Hatta bir kişi daha yapalım. Bir kişi daha yapalım. Dur, Merchant'ın birini daha yapalım. Sen de gel. Güzel. Bak 10 kişilik bir ordu savaş şefiyle beraber. 11 kişilik bir ordu savaş şefiyle beraber. 802'nin ortasındayız daha şu anda bak. Şimdi bunu yaptık. Gördüğünüz gibi artı 6 alıyorum. Hayvan gibi askerim var. Doğru düzgün köyde insan yok ama artı 6 alıyorum. Neden artı 6 alıyorum? Lütfen eksi yemiyorum. Çünkü bak bu süper bir şey ya. Mutluluğumda 2.8 süper. Dalıyoruz. Hemen şöyle. Bu adam da bu arada iyi ordu yapmış. Fena bir ordusu yok yani aslında. Botlar da fena değil dediğim gibi. Şu an bota karşı oynuyorum da bunu hani gerçek oyunda yapacaksınız siz yani. Onu söyleyeyim. Şunu keselim de şunu bitiremesin. Yalandan bitirmesin şimdi olmalı. Bir an bize vurmasın. Güzel. Bak bir askerimiz öldü sadece. Hatta bir tane daha ölmek üzere, ölmedi. Süper. O ikisi de geriden geliyor daha ya. Düşünsene. Gördüğünüz gibi işte bak 802'nin Haziran ayındayız şu an. Hatta Mayıs'ta da aldık yani adama. Şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Bu arada can azalanları şöyle gönderirsiniz yakındaysa eğer. Hani yakınızdaysa ölmemiş olur böylece. Bunlara devam edersiniz. Sonra onları yenilendikçe geri getirirsiniz. Savaşırlar.
Böyle kurt oyunu, kurt klanıyla erkenden saldırmak böyle. Vallahi 802'nin başında saldırıp diyebiliriz. Biraz daha iyi oynayabilirdim belki. Belki daha kötü oynayabilirdim. Bu tamamen şansa bağlı. Etrafınızda doğan yerlerin şansına bağlı. Şimdi ben mesela iki tane odunluk geldi. Güzeldi yani. Onun dışında ama genel olarak oynayış böyle. Siz bunu bu arada kendiniz kurcalayıp geliştirebilirsiniz. Kendinize göre değiştirebilirsiniz. Onun dışında kurt klanını illa böyle oynamak da zorunda değilsiniz yani. Hani kendinizce başka şeyler de yapabilirsiniz hani. Arkadaşınızla oynuyorsanız onunla beraber böyle bir şey ayarlayabilirsiniz. Hani bir combo gibi atıyorum. Buraya niye saldıramıyorum şu anda? Niye saldıramıyorum lan ben buraya? Saldırabiliyorum. Bug oldu herhalde. Neyse. Kendi arkadaşlarınızla da öyle bir hani şey yapabilirsiniz. Bir beraber bir olay yapabilirsiniz yani. Burada şu kuleleri seriden yıkmaya çalışın. Vuruyor çünkü. Hem de hemen eritirsiniz zaten bu kadar askeriniz var. Onun dışında. Bak böyle güzel bir ekonomi kurabildik böylece kendimize. İkinci yılın Ağustos'undayız şu anda. 500 çağına bile ulaştım. 14 vuruyorlar. Yani normal bir asker 14 vuruyor. Normal klan şefleri 15 vuruyor normalde. Bak 30 vuruyor şu an. 31 vuruyor şu an. Ki var ya hiçbir silah güçlendirmesi yapmadım bak şu anda. Neydi adı? Demirci hocamla yapmadım. Yapabilirdim de yani. Hani siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani iyice güçlenip böyle iyice güçlenip bunların hepsini yapıp hani 803 gibi 803'ün sonuna doğru böyle 20 kişilik güzel bir orduyla hem de güçlendirilmiş askerlerle güzel bir saldırı yapabilirsiniz ama eğer karşınıza erkenden saldıracak bir klan geldiyse size, saldırabilecek bir klan geldiyse size o zaman sıkıntı çıkartabilir. Ama yanınızda sizi koruyacak bir arkadaşınız varsa ya da başka bir şeyiniz varsa öyle de oynayabilirsiniz. Ben şimdi burada elimden geldiğince şey anlatmaya çalıştım yani. Erkenden kurt klanıyla güzel bir rushlama build'i göstermeye çalıştım size. Genel olarak olayı bu. Hani hızlı bir win, 20 dakikada tertemiz bir kazanç oluyor. Yani kazanabiliyorsunuz. Böyle oynamak zorunda değilseniz, hani ben bu kadar hızlı oynamayı sevmiyorum falan diyorsanız da sizin bileceğiniz yani şey. Ben sadece gösteririm hani. Siz kendinize göre uyarlarsınız oyunu, oyun stilinize. Bu da bir taktiktir yani kurt klanında. Aslında bunu çoğu klanda yapabileceğiniz bir klan. Çoğu klanda rushlama şeyleri var ama kurt klanı genel olarak güçlü bir klan olduğu için de şimdi erkenden rushlamak için elverişli bir klan olduğu için göstermek istedim. Bir de kurt klanı genel olarak yeni başlayan insanlar tarafından tercih ediliyordur bence. Çünkü ben kurt klanını gördüğümde yani bir böyle hani içimdeki bir Türklük uyanmadı değil yani. Neyse bu kadardı. Yani umarım güzel yani beğenmişsinizdir taktiği ya da çok ciddi bir taktik değildi aslında. Siz de biraz kurcalasanız bulabilirsiniz ama umarım genel olarak beğenmişsinizdir klanında videoyu da. Öyle yani.